Türkiye'de son yıllarda, özellikle de son aylarda ekonomi probleminden bile daha büyük bir problem var. Aslında ekonomi ile de doğrudan ilişkili bir konu bu. Göçmen problemi. Öncelikle şunu belirtmemiz gerekir. Bu konu asla ama asla hafife alınacak bir konu değildir. Bir ülkenin toplumsal yapısının bozulması korkunç sorunlara yol açabilir. Örneğin tüm ihtişamına rağmen barbar kavimlerin istilasına uğrayan Roma İmparatorluğu sırf bu yüzden ikiye ayrılmış, devamında Batı Roma İmparatorluğu yıkılmıştır. Roma, kavimler göçü olarak adlandırılan bu göç dalgasından öylesine etkilenmiştir ki bir daha asla iflah olmamıştır. Yine tüm medeniyetin kökeni olan Sümerlerin yıkılmasında da göçler çok önemli bir rol oynamıştır. Türk tarihinden örnek vermek gerekirse Metehan, Çin'i mutlak bir yenilgiye uğrattığı zaman dahi topraklarını almamıştı. Bunun sebebi Türklerin farklı bir kültürden olan Çinliler ile karışıp kimliğini kaybetmemesiydi. Unutmamak gerekir ki Osmanlı İmparatorluğu da milliyetçi ayaklanmalar ile bir hayli zayıf düşmüş, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu sürecinde de etnik köken hayati bir önem taşımıştır. Peki günümüzde ne oluyor? Şöyle ki Suriye İç Savaşı döneminden bu yana ülkemize plansızca milyonlarca Suriyeli dolduruldu. Yetmedi, Afganlar geldi. O da yetmedi, Pakistanlılar gelmeye başladı. İyi de burada bir sorun yok mu? Bizim kadar ayarsız bir şekilde göçmen alan başka Avrupa ülkesi var mı? Sınırlarımız yol geçen hanına dönüşürken mevcut hükümet ne gibi önlemler aldı? Göçmenler evlerine neden geri gönderilmiyor? En ilginç bulduğum şey de savaş var diyerek kaçtıkları ülkelerine bayram ziyareti için giden göçmenler. Evet, gerçekten böyle bir şey oluyor. Bir yerde savaş varsa ve oradan kaçtıysan oraya bayram ziyaretine gidemezsin. Bu bildiğin bizimle dalga geçmek olur. Peki buraya gelen bu insanların toplumda uyandırdıkları etki nedir? Bir kısım onları muhacir olarak görüp din kardeşi olarak değerlendiriyor. Peki onlara bir soru sormak lazım. Muhacir ne demek? Aslında hicret eden demek. Peki hicret ne demek? Aslında hicret bir göçtür. Bu kavram İslam literatürüne aittir ve Muhammed Peygamber ile birlikte Mekke'den Medine'ye göç edenler için muhacir ifadesi kullanılır. Sonuç olarak burada bir din baskısı vardır ve insanlar dinlerini özgürce yaşayabilmek için farklı bir coğrafyaya göç ederler. Plajda nargile içip karı kız kesmek için değil.
Peki dinini özgürce yaşamak istediği için göç eden insan gittiği yerde aptal, saçma salak hareketlerde bulunur mu? Kadınların videolarını çekip TikTok'lara atmalar, bağıra bağıra konuşup geldikleri toplumun düzenini bozacak şekilde hareket etmeler, hatta geldikleri ülkenin bayrağını falan açmalar. Siz kafayı mı yediniz? Madem öyle anlamsız bir şekilde bayrak açacak kadar ülkenin düşkünüydün, neden savaştan kaçıp buraya geldin? İnandığın değer her neyse onun için mücadele etmeyip burada barış içinde yaşayan insanları tahrik etmek neyin nesi? Neyse. Tüm bunları bir kenara koyup işe bilimsel yandan yaklaşacaksak ortaya bir kavram koymamız gerekiyor. Demografi. Peki demografi ne demek? Yunanca demos, halk demektir. Yani kaba tabirle demografi nüfus bilimidir. Nüfusun yapısını, dinamik özelliklerini inceler. Göçler, doğumlar, ölümler vesaire bu alanın konusuna girer yani. Her toplumun bir demografik yapısı vardır ve bu yapı o topluma özeldir, karakteristiktir. Siz ülkeye milyonlarca göçmen aldığınız zaman demografik yapının içine etmiş bulunursunuz. Peki demografik yapı neden önemlidir? Kurtuluş Savaşı döneminde emperyalizm Türkiye'yi parçalamak için iki önemli kolu kendine dayanak edinmişti. Din ve etnik yapı. Örneğin İzmir'i, Trakya'yı, Doğu Anadolu'yu, Musul'u Türklerden koparmak için burada Türklerin sayısının az olduğunu savunmuşlardı. Şunu diyenler olabilir, ya birkaç milyon insan gelmiş, bir kısmı da geri gönderilir, bir sorun kalmaz. Ancak bu iş öyle kolay değil. Bilmiyorum şahit oldunuz mu, ancak buraya gelen, yerleşen göçmenler çıldırmışçasına, dünyalar, yarınlar yokmuşçasına çocuk yapıyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bugün diyelim altı milyon göçmen varsa bundan on sene sonra belki de yirmi milyona yakın göçmen olacak demek. Sayının artması sonucu oluşacak kültürel ve sosyolojik travma tek sorun değil. Bundan yirmi sene sonra gayet doğal olarak göçmenlerin parti kurduğunu ve en azından Türkiye'nin en büyük beş partisi arasında yer aldığını görebilirsiniz. Yeterince kötü bir durum olduğunu mu düşünüyorsunuz? Daha bitmedi. Bugün bile hali hazırda devasa bir göçmen nüfusuna sahip Hatay gibi illerimizde özerklik talep edebilirler. Ki bu süreçlere gelene kadar yaşanan toplumsal olaylardan bahsetmiyorum bile. Büyük bir ihtimalle iç savaş kaçınılmaz olacak. Bu da Türkiye'yi onlarca yıl geriye götürür.
Öyle ya da böyle eğer bu işin önü alınmazsa çok değil beş on yıla nasıl bir cehennemin içine düştüğümüzü hepimiz göreceğiz. Ha bu arada beş on yıla da gerek yok. Çünkü şu an ülkemize gelen hemen tüm göçmenlere seçime kadar vatandaşlık verilecek. Biliyorsunuz ki artık AK Parti normal bir seçimi kazanacak güçte değil. Ama dikkat edin, normal bir seçimi dedim. Onlar da zaten bunun farkında ve Türkiye'nin demografik yapısını sırf bu bir sonraki seçimlerde kaybetmemek adına bozuyorlar. Evet, bence bilerek, istenilerek yapılan bir şey bu. Süleyman Soylu dahil devletin hemen tüm yetkililerinin anlamsız bir şekilde bu işgale ses çıkarmamasının, hatta bu işgali destekler nitelikte hareket etmemesi, etmesinin tek sebebi bu. Milyonlarca göçmene vatandaşlık verildikten sonra doğal olarak oy kullanma hakkı da verilecek. Çok değil, ufacık bir propaganda ile bu milyonlarca oy şu anki iktidarın hamlesine yazılacak. Çünkü onlar ülkeye girerken sesini çıkarmayan tek güruh iktidardı. Bu arada muhalefetten neyse ki bu duruma tepki gösterenler var, ancak yeterli değil. Bakın bu çok acil bir durum ve muhalefetin sabah akşam bunu gündeme getirmesi gerekiyor. Sadece Ümit Özdağ muhalefetiyle olacak iş değil bu yani. Her neyse. Şimdi biz biraz demografinin ne demek, ne kadar önemli olduğunu tarihsel perspektiften inceleyelim. En başına gitmek gerekirse aslında Osmanlı İmparatorluğu dahil dünyadaki hemen tüm imparatorlukların yıkılma veya zayıflama sebebi demografik dengesizliktir. Bildiğiniz üzere Osmanlı İmparatorluğu Sırp, Yunan, Arap, Bulgar, Ermeni ve benzeri birçok ulusun birleşiminden oluşmaktaydı. Fransız devrimi ile ortaya çıkan milliyetçilik akımlarından da nasibini alan Osmanlı birçok ayaklanma ile karşı karşıya kaldı. Özellikle Arap ayaklanmaları ve Balkanlardaki olaylar Osmanlı'ya büyük topraklar kaybettirdi ve buradan geriye dönüş asla mümkün olmadı. Dediğimiz gibi emperyalizm tek büyük olarak kendisini görmek ister. Bu sebepten büyük imparatorlukların zayıflaması ve hatta yıkılması için ne ama ne gerekiyorsa onu destekler. Dolayısıyla milliyetçilik ayaklanmaları da emperyalizm tarafından desteklenmekteydi. A B D Başkanı Wilson'ın ilkelerinden on ikincisi şu şekildeydi. Türk yönetimindeki öbür uluslara özerk gelişmeleri için tam bir özgürlük sağlanmalıdır. Ne kadar manidar değil mi?
Wilson aslında Anadolu'yu bu şekilde parçalamak istiyordu. Doğu'da A B D mandasında bir Ermeni devleti kurmak istese de Lozan'da kesin bir tavırla bu reddedilecekti. Anadolu'da yeteri kadar Ermeni nüfusunun olmaması elimizi alabildiğine kuvvetlendirmişti. Tabi emperyalizm dediğimiz zaman İngiltere'yi es geçmek büyük bir hata olacak ki İngiliz destekli batıda bir İonya yani Yunan devleti ve doğuda bir Kürt devleti kurulmak istenmişti. Atatürk'ün bu gibi fikirlere tavrı ise oldukça netti. Tabi kağıt üzerinde çok daha fazla topraklara hakim olacaklardı. Emperyalizmin iştahı bir kere açılmıştı anlayacağınız. Ancak hesaba katmadıkları bir şey vardı. Mustafa Kemal Paşa. Onun önderliğindeki Kurtuluş Savaşı ile tüm bu planlar suya düşecekti. Özetle işte tüm bu işgaller nüfus bahane gösterilerek yapılmak isteniyordu. Burada Türk az, Yunan çok denilerek oranın bir Yunan toprağı olması gerektiği tezi savunuluyordu yani. Ancak Yunanların yaptıkları katliamlara rağmen Türk nüfusu ağırlığını korumaktaydı. Plan büyük de anlayacağınız ama bir türlü uygulanamıyordu. Mesela Sevr Antlaşması'nın maddelerine göre İzmir ve çevresi Yunan nüfusun fazla olması sebep gösterilerek Yunanistan'a veriliyordu. Yine Kürtlerin sayıca üstün olduğu bölgelerde de bir Kürt devleti kurulacaktı. Bu söylediklerim de Milletler Cemiyeti'ne taşınıp orada karara bağlanacaktı. Yani emperyalizm kendi kendine gelin güvey oluyordu anlayacağınız. Tıpkı bugün Avrupa'nın mültecileri kabul etmezken Türkiye'ye yapılan göçleri oldukça hevesle desteklemesi gibi. Emperyalizm şekil değiştirir, kaybolmaz. Mesela Kurtuluş Savaşı'nın hedefi olan Misak-ı Milli demografik yapıyı dikkate alarak hazırlanmıştı. Bu uğurda verilen Kurtuluş Savaşı başarıya ulaştı ve Lozan görüşmeleri geldi çattı. İsmet İnönü liderliğindeki Lozan heyetini en çok zorlayan konular ise demografi kökenliydi. Ortaya koyduğumuz Türk tezleri demografik yapı kullanılarak çürütülmeye çalışılıyordu. Batı Trakya, Adalar ve Musul bu durumda önemli bir rol oynamıştı. Mesela Osmanlı döneminde kaybedilen Batı Trakya, katledilen ve sürgüne uğratılan Türkler önemsenmiyordu. Tabi tüm bu gelişmeler Türk milletindeki farklı etnik kökenlerdeki vatandaşların bölücü olduğu anlamına gelmiyordu. Kürtler için Mustafa Kemal, öz kardeş, din kardeşi ifadelerini kullanırken dini ayrıma meydan vermek istemeyen Türk Papa Eftim, Kurtuluş Savaşı'na canıyla kanıyla destek vermekteydi. Tüm bu gelişmelerin sonuca erdiği zaman da Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir ifadesi kullanıldı. Bu ifadedeki en büyük olay Türkiye'nin bir ulus devlet olarak kurulması ve bu bilincin aşılanmak istenmesiydi.
Kuldan özgür bir birey yaratan Atatürk, ulus bilincine sahip, aklı ve kültürü bakımından muasır medeniyetler seviyesinde bir toplum hayal etmiş, bunu yaparken de etnik kökenin önemsiz olduğunu vurgulamış, Kürtlere öz kardeşim demiştir. Özetle Osmanlı'nın yıkılmasından Türkiye'nin kuruluşuna, Roma'nın ikiye bölünüşü dolayısıyla çöküşünden Sümerlerin yıkılmasına kadar tarihte birçok medeniyette pek çok önemli rol oynayan demografik yapı bugün iki bin yirmi iki Türkiye'sinde karşımıza çıkmıştı. Eğer biz tarihten ders alıp günümüze bunu uygulayamazsak yarın çok geç olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.